Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz şekli kendimiz çizmeye çalışacağız. Baktığınız zaman burada normal bir form yok. Ee, biraz böyle bozulmuş bir form var. Biz de kendi oluşturduğumuz formu bozmaya çalışacağız. Yani farklı açılardan da şöyle bakacak olursak formun normal olmadığını, bozuk olduğunu göreceksiniz. Biz de kendimiz bozmaya çalışacağız. Bu forma yaklaşmaya çalışacağız. Burada püf noktalardan bir tanesi şu ortada e, şekli ikiye bölen yan taraftaki kesit. Şurada oluşmuş bir kesit var. Onu da oluşturmaya çalışacağız. Peki nasıl yapmamız lazım? Yöntemimiz yine bir e, şöyle gelelim arkadaşlar. Geometrik şekillerden bir koniyi seçelim. Yani farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Bunun farklı farklı yöntemleri söz konusu olabilir. Hatta gerekirse iki yöntemle yapalım ilk başta. Koniye ne yapıyorduk? AutoGrid veriyoruz. AutoGrid'den yüzeyi seçiyoruz. Snap'le snap'i kapatıyorum arkadaşlar. Bu arada snap açıksa kapatıyorum. Yanlış bir yeri yakalamasın. Boyutlarına göre yapabilirsiniz ya da boyutların dışında daha büyük yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bakın üç aşamalı olacak şekilde şeklimizi oluşturduk. Şimdi bu yöntemlerden bir tanesi. Buna Edit Poly diyelim. Zoom diyelim. Gelsin ekranımız. Edit Poly. Polygon. Şurayı seçiyor, seçiyorum ve siliyorum arkadaşlar. Evet, buraya ne veriyoruz? Bir de shell veriyoruz. Shell'le de kalınlığımızı sağlamış oluyor. Bu yöntemlerimizden bir tanesi. Şunu biraz daha inceltebilirsiniz. Kontrolle daha hızlı birdenbire arttırabilirsiniz ya da alt tuşuyla daha yavaş yapabilirsiniz arkadaşlar. Alt tuşuna basarsanız buradaki sayısal değerlerin daha yavaş azaldığını görebilirsiniz. Daha rahat ve bir şekilde çalışma imkanı var. Peki farklı olarak ne yapabiliriz? Farklı olarak şöyle yapabiliriz. Yine iki boyutlu objelerden ee, shape kısmına geliyorum arkadaşlar burada. Engine diye bir seçeneğimiz olacak. Shape, Splines'ın altında Rectangle, Ellipse, Helix, Star, Donut, Engine. Evet, şurada. Geldim. Şurada Engine'i oluşturdum. Engine arkadaşlar size farklı boyutlarda e, objeler oluşturuyor. altı boyutlu, işte beş boyutlu, yani kaç tane köşesi olmasını istiyorsanız, beşgen istiyorsanız beşgen, altıgen istiyorsanız altıgen olacak şekilde buraya yerleştiriyorsun. Buna ne verelim? Extrude verelim. E, extrude verirsek içi dolu olacak. Önemli değil. Silmeyi biliyoruz zaten. Extrude verebiliriz. E, Extrude'un dışında arkadaşlar bir de e, neyse Extrude'da biz işimizi bir çözelim. Sonraki aşamada farklı bir yöntemi gerekirse yine izah edeceğim. Bakın Extrude'la veriyorum. Kaç santim? Bunu altla birlikte arttırayım. Abartmıyorum.
Altla birlikte belli bir boyuta getiriyorum. Şuradan yazabilirsiniz direkt. Atıyorum sekiz gibi mesela. Sonra e, buna bir edit poly uyguluyorsunuz arkadaşlar. Edit poly. Edit poly uyguladığınızda şuradaki edge'leri seçiyorsunuz ya da poligon olarak şu yüzeyi seçiyorsunuz. Bakın şu üstteki yüzeyi seçiyorsunuz. Bunu yalnız biraz büyütmek istiyorum ben. E, ne yapmam lazım? Scale komutuyla, ki şuradan sağ tuş yaptığınızda scale komutu gelecektir. Scale komutuyla ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu biraz büyütüyorum. Bakın büyütünce ne oldu? Üst yüzeyimiz daha geniş olmuş oldu. Sonra ne yapabilirim? <coughs> Büyüttükten sonra delete komutuyla bu yüzeyi silebilirim. Elimizde yine ne oluştu arkadaşlar? Bakın böyle bir şekil oluştu. Buna shell veriyorum. Shell veriyorum. Evet. Şimdi hangisi üstünden isterseniz devam edebiliriz. Bunun üstünden de devam edelim. Bunun üstünden de devam edelim. Ben şu son yaptığım şekil üstünden devam etmek istiyorum. Şunu bırakıyorum. Şimdi left'ten baktığımızda bizim diğer objemizin, asıl objemizin kenarlarında bir tane ne var arkadaşlar? Şöyle bir girinti var. Bu girintiyi benim oluşturabilmem lazım. Nasıl oluşturacağım bunu arkadaşlar? Komple objeye edit poly verirsem tekrardan. Bakın shell verdikten sonra edit poly veriyorum. Kalınlığım var artık. Front'tan geliyorum. Wireframe görüntüye geçiyorum ve şuradan arkadaşlar poligon modunda ya da element olarak komplesini seçiyorum. Komple element olarak şunu seçtim. Aşağı doğru indiğimde slice komutu var. <clears throat> Slice komutunu bulmam gerekiyor. Neyin altında? Edit geometrinin altında olabilir. Elements. Geometrinin altına bakalım bakayım. Bakın burada cut var, slice plane var, quick slice var. Bunların hepsi kesme işine yarıyor. Peki kesmekten kastım ne arkadaşlar benim? Mesela ben şu yüzeyin bir tanesinde cut ile arkadaşlar bir yüzeyi ikiye bölebilirim. Bakın şu yüzeyi ikiye böldüm. Bakacak olursanız eğer poligon olarak şu yüzeyle şunu cut'ı kapatıyorum. Şu yüzeyle şu yüzeyin birbirinden ayrıldığını görürsünüz. Ve bu, bu yüzeylere farklı müdahalelerde bulunabilirim. Ama bu benim için yeterli değil. Benim amacım bu değil. Ben komplesinde bir e, kesinti olmak, oluşturmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar kullanacağımız komut slice plane komutu. Slice plane komutuyla ne yapıyorum? Bakın bir plane oluşturdum. Yeryüzünde şu e, normal evrende bakın paralel olacak şekilde bir o şey oluşturdum ve şuraya geliyorum. Bakın bütün eksenleri kapsadığını görüyorsunuz. İçini, dışını, etrafını, her tarafını kapsadığını görüyorsunuz. Nerede bırakayım? Burada bırakayım. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Slice diyorum ve kesintimi oluşturuyorum. Şu anda bütün yüzeyler altlı üstlü birbirinden ayrılmış durumda. Benim amacım da bu değil miydi? Buydu. Peki ne yapacağım? Böldüm ama edge diyorum. Şurada bakın en son oluşturduğum edge hangisi? Şu. İstersen buna isim verebilirsiniz arkadaşlar. Yaptığınız şeylere isim verebilirsiniz. Mesela edge bir.
Bunu ben bir daha seçmek istersem, diyelim ki gittim şuradan seçtim bir tane edge, buradan seçtim edge ama asıl seçmek istediğim edge'e şuradan gelebilirim. Bakın edge bir olarak seçtiğim şu edge'i ne yaptım arkadaşlar? Gördüm. Peki buna ne vereyim ben? Girinti oluşturmak istiyorum.
Chamfer mı?
Bakın burada bir girinti oluşturmak istiyorum. Komutum ne olması lazım arkadaşlar? Chamfer olabilir. Edge modundayız. Bakıyorum. Chamfer'ı bulmam gerekiyor. Bakın şurada chamfer komutu benim için iş görebilir. Şuradan geliyorum. iki segment diyorum. Ve şu arayı biraz açıyorum arkadaşlar. Yine alt tuşuyla açıyorum. Abartmıyorum. Evet. Şimdi burada ne oluştu arkadaşlar? Bir aralık oluştu. Ben chamfer tuşuyla ne yapmış oldum? Burada bir aralık oluşturmuş oldum. Bakacak olursanız eğer, bakın şurada bir aralık oluşturmuş. Segment sayısı çok olmuş. kontrol Z diyorum arkadaşlar. Tekrar chamfer'a geliyorum. Chamfer, buradan bakıyorum. Şu aralığı biraz açayım. Wireframe görüntüden bir çıkıyorum. Hatta F dört yapalım. F dörtte hem wireframe görüntüyü hem normal görüntüyü göreceğiz. Geliyorum arkadaşlar buradan. Şu aralığı biraz açacağım ama heh. Segment sayısını şuradan bir yerden düşürmesi lazım. İstediğimden fazla segment veriyor bana.
Segment iki zaten hocam orası.
Şu anda iki verse de heh, şimdi oldu. sıfır yaptım arkadaşlar. Tamam. Şimdi poligon moduna geliyorum. Şu aralığı seçiyorum. Bakın şu bir poligon. İsterseniz wireframe görüntüde bakalım. Şu bir poligon. Çeviriyorum. Şu bir poligon. Hatta şöyle yapalım. E, segmenti bir verelim. İşimizi daha kolaylaştıracaktır bu. Chamfer. Polygon Edge. Edge'e geri dönüyorum arkadaşlar. Chamfer tekrar seçiyorum. Burada segment sayısını bir veriyorum. Niye olduğunu söyleyeceğim şimdi size. Alt tuşuyla şu aralığı biraz arttırayım. Bakalım oldu mu istediğimiz gibi. F dört yapayım. Tekrar deneyelim bakalım. Biraz daha yakından bakmış olacağız. Evet. Bakın bir tane segment istedim ben. Çok mu şey istedim? Hayır, bir tane segment istedim. Çok şey istemiyorum. Okey diyorum. Şimdi left bakış açısından zoom diyorum. Wireframe diyorum. Sadece şu parçayı isteyeceğim ama şöyle yapalım. Burada bir karışıklık var. Hiç önemli değil. Tekrar dönüp dönüp aynı şeyi düzeltmeye çalışmayalım. Edge modunda şuradakini, şu içine girenlerin hepsini seçiyorum arkadaşlar. Bakın şunların dokunduklarımı seçti. Demek ki burada bir hata yapıyorum ben. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi bir daha deniyorum. Sadece içine girenleri seçtim. Evet. Perspektiften bakıyorum. Zoom diyorum.
Ve scale ile arkadaşlar az bir şey küçültüyorum. Şuradan bakalım F üç. Scale komutuyla sağ tuş scale diyeyim. Az bir şey küçültüyorum. Evet. İstediğimiz bu değil miydi? Bizim bardağımızda bir girinti oluşturmak düşüncesindeydik. Baktığımız zaman bardağımız böyle, tabi bu kadar basit bir form değil. Yani aslında köşeleri yumuşak vesaire. Ne yapabilirsin? Bütün hepsini, edge'lerin hepsini seçip, şunu seçeyim arkadaşlar. Edge modunda hepsini seçip hepsine bir ne verebilirsiniz?
Evet.
Chamfer verebilirsiniz. Çok basit bir chamfer verelim. Azıcık bir şey. Köşeleri biraz yuvarlanmış olsun. Maksadımız bu. Şu sayısal değeri azıcık daha vereyim. Abartmayacak şekilde. Segment sayısını biraz arttırayım. Evet. Baktığınız hala arzu ettiğiniz gibi değilse eğer, şuradan F dörtten bir çıkayım. Bakın köşeler yumuşadı, gördünüz mü? İstediğimiz de buydu zaten. Eğer hala düşündüğümüz gibi değilse arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Buna bir smooth verebilirsiniz ama şu anda istediğim şekli elde ettik. Yalnız bizim şeklimize baktığımızda
Notebook.
ortada şu şeklin üst kısmının aslında alttan çok da büyük olmadığını, hatta şuranın da biraz ön plana çıktığını görebiliriz. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu da arkadaşlar yine şu şekilde yapabiliriz. Hatta şu arka kısmının düz indiğini de söyleyebilirim. Bakın şu kısım düz iniyor. Ön kısım biraz bombeli. Şurası da biraz daha çıkıntı. Şimdi buna Modify listen arkadaşlar Free Form Deformable diye bir seçenek vereceğim. Free Form Deformable. Silindiri seçiyorum. Farklı yöntemler söz konusu. Box'ı var, şusu var, busu var. Bunun da atıyorum dört çarpı altı çarpı dört olanı var. Ne olduğunu anladıktan sonra eminim ki diğerlerini de anlayacaksın. Geliyorum arkadaşlar Control Point. Bakın Control Point. Lütfen dikkat edelim buraya. Şu control point'lerin işte atıyorum left'ten bakıyorum şu anda mesela. Left'ten baktığımda şu noktaları seçiyorum. Bunları move'la sola doğru taşıyorum. Bakın o kontrol noktalarıyla beraber neyin hareket ettiğini göreceksiniz. Şeklimizin o kısmının hareket ettiğini göreceksiniz. Getiriyorum bunu. Şuradan seçiyorum. Şu kısmı biraz daha dışarı çıkarabilirim istersem eğer. Ve perspektiften şeklimize biraz daha benzediğini söyleyebiliriz.
Ne oldu arkadaşlar? Bakın objeye hiç müdahalem olmadığı halde, bakın objeyi hiç ellemediğim halde şu kontrol noktalarına müdahale etmek suretiyle ne yapmış olduk biz? Objeyi deforme etmiş olduk. Tekrar ediyorum. Geldim yine. Bakalım farklı bakış açılarından bakalım. Eski haline döndüm. Evet, döndü. Freeform Deformable, F F D Box ya da silindir ya da ne kullanacaksanız artık. Silindiri seçtik arkadaşlar buradan. Ya da Box'ı deneyelim bakalım. Box bize mutluluk verecek mi? Freeform Box diyorum. Şunlardan ne yapıyorum arkadaşlar? İhtiyacım olan kısımları seçiyorum. Diyelim ki şurayı şöyle yapayım. Control points'leri seçeyim. Şurayı seçtim. Şurayı seçtim. Şurayı seçtim. Bunları ne yapıyorum arkadaşlar? İleriye doğru taşıyorum bakın. Taşıyınca ne oldu? Belli oranda bir düzlük elde etmiş olduk. Yine aynı şekilde şu kısımdan mesela diyelim ki geldik. Burayı taşıdık. Burası da bize ne yaptı arkadaşlar? Şurayı ve almayayım. Üstü alayım sadece. Burası da çıkıntı yapalım. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Objenin şöyle bakalım. Objenin kulpunu yapmak kalıyor. Bunu da yine farklı farklı yöntemlerden yapabilirsiniz. Yapabileceğiniz en basit yöntemi kullanıyorum. Bir tane circle seçiyorum. Bakın geliyorum şurada AutoGrid'i kapatayım. AutoGrid'e ihtiyacım yok. Bir tane circle seçiyorum. Buna arkadaşlar renderable özelliği veriyorum. Modify'ine giriyorum bunun. Rendering, Enable in render, Enable in viewport diyorum. Buna bir kalınlık veriyorum arkadaşlar. Ve bunu biraz deforme ediyorum. Yine freeform deformable ya da başka bir şey kullanabilirsiniz. F F D box kullanabilirsiniz. Silindir kullanabilirsiniz. Geliyorsunuz arkadaşlar şuradan kontrol pointlerini seçmek suretiyle bunu ileriye doğru taşıyorsunuz. Evet, kullanabileceğiniz en basit yöntem bu idi. Kaydı durduruyorum.